bin yetmiş iki bin yüz yetmiş sekiz yılları arasında Anadolu ile ilgili verilen bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci öncülümüze bakalım. Selçuklu Devleti hakimiyetinin diğer beyliklerce tanındığı. Arkadaşlar Selçuklular evet burada kendi başlarına bir devlet kurmuşlar ama diğer beylikler farkındaysanız hepsi yine kendi başlarına. Demek ki Selçuklu'nun hakimiyetini tanımış durumda değiller. Bu sebeple birinci öncüle ulaşamayız. Siyasi birliğin bulunmadığı. Arkadaşlar siyasi birliğin bulunması için burada tek bir devletten bahsetmemiz gerekiyor ama bakın Çaka Beyliği var, Artuklular var, Mengücekler var. Yani pek çok devlet var. O zaman doğru. Bizans'ın Anadolu hakimiyetinin sarsıldığı. Bakın arkadaşlar şu an Anadolu'da kimler var? Türk beylikleri var. O zaman üçüncü öncül de doğru. Yani Bizans İmparatorluğu Anadolu'da değil. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olmalıdır. Haçlı seferleri ile ilgili verilen bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tarihin en uzun süreli seferleri olma özelliği taşıdı. Arkadaşlar Haçlı seferlerinin tarihi şurada bize verilmiş. Ama bizim bunu söyleyebilmemiz için diğer bütün seferler hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Yani tarihte yaşanan tüm seferleri bilmemiz lazım. Ama sadece bu haritaya bakarak buna ulaşabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki ulaşamayız. Farklı güzergahlardan Anadolu'ya ulaşılmaya çalışıldı. Elbette bakın arkadaşlar birçok yoldan Anadolu'ya ulaşmaya çalışmışlar. Buna ulaşabiliriz. Tüm seferlerin Aslan Yürekli Richard önderliğinde gerçekleştirildiği. Arkadaşlar Aslan Yürekli Richard'ı burada görebiliyoruz, burada görebiliyoruz ama bakın şuralarda farklı isimler mevcut. O zaman tüm seferler onun önderliğinde değil. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı yalnız iki olmalıdır. İkinci Beylikler dönemi ile ilgili verilen bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Anadolu'da Türk yoğunluğu yaşandı. Bakın arkadaşlar Anadolu'da birçok Türk beyliği var zaten değil mi? Doğru. Bizans'ın Rumeli bölgesine hapsoldu. Bizans sadece gördüğünüz gibi Rumeli bölgesinde, Anadolu'da bir etkinliği yok arkadaşlar. Doğru. Eretna Devleti'nin geniş bir bölgeye hakim olduğu. Zaten arkadaşlar Eretnalılar bakın şu bölgede gördüğünüz gibi oldukça geniş bir hakimiyet alanına sahip. Bu sebeplerle üçüne de ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Verilen parçaya bakılarak Kudüs ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kudüs, üç ilahi dinde de önemli bir yere sahip olmuş ve kutsal sayılmıştır. Kudüs'ün Hazreti Davut zamanında başkent olması ve Hazreti Süleyman Mabedi'nin burada inşa edilmesi Yahudilerin bu kenti kutsal kabul etmelerinin sebeplerindendir. Hristiyanlarca Hazreti İsa'nın burada çarmıha gerildiğine inanılması ve Kıyamet Kilisesi'nin varlığı şehri kutsallaştırmaktadır. Hristiyanlar Kudüs'ün bu özelliğini bahane ederek büyük savaşlar çıkarmış ve şehri bir süre kontrolleri altında tutmuştur. Ancak Eyyubilerin sultanı Selahattin Eyyubi bu duruma son vermiştir. Hemen şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Başkent ilan edilmesiyle siyasi önem kazandı. Arkadaşlar buradaki önemi tamamen dini aslında. Sadece bir kere başkent olmasından bahsediyor. O yüzden de önemli olduğundan bahsediyor ama siyasi önem kazanmasıyla bu durumun bir alakası yok. Kudüs'ün önemli olmasının sebebi dini özellikleridir. Kültürel etkileşime açık bir bölgede bulundu. Evet arkadaşlar, bakın zaten üç ilahi dinde de önemli olduğuna göre demek ki kültürel etkileşim oldukça fazla, zaten kiliseler vesaire de mevcut. Doğru. Farklı milletlerin hakimiyeti altında kaldı. Evet, en son Selahattin Eyyubi bu, durum, bu duruma son vermiş arkadaşlar. Öneminin sahip olduğu dini özelliklere bağlı olduğu tabii ki doğru. Farklı dinler arasındaki savaşlara temel oluşturdu elbette arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.